Merhaba sevgili takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olmak ücretsizdir. Beğenilerinizi esirgemeyin. Eğer kanalımızı beğeniyorsanız beğeni butonuna basın ki YouTube bizi keşfetsin canlarım. Yine sizlerleyim. Bugün Elmas'ın Hayatı ne yapıyor? Temizlik yapıyor. Leğenlerimi falan yıkadım. Bu ay bizim kışa hazırlık ayımız. Ortalığı toparladım. Bayağı bir karışıyordu. Bulaşık makinesine bulaşıklarımı koydum. Leğenlerimi yıkadım. Meyvelerimi de tabağa koyayım. Çocuklar yesin, çürümesin arkadaşlar. Turşu yapacağım. Bir taraftan temizlik yapıyorum. Mutfağımın camlarını sileceğim bugün. Ayhan'ımla Arda'm mutfağın halısını götürdüler. Balkonda sirkelediler, geldiler. Ben de burayı süpürdüm. Şimdi viledayla sileceğim. Silmeden önce şöyle camlarımı bir sileyim. Daha sonra viledayla sileyim. Arap sabunu döktüm arkadaşlar. Camlarımı bugün bununla sileceğim. Bakalım nasıl olacak. Parlatacak mı yoksa buğu buğu mu yapacak bilmiyorum. Normalde Arap sabununu ben parkelerime falan kullanıyordum. Bugün de pencerelerime kullanayım dedim. Pencerelerin dış tarafını silmesini hiç sevmiyorum. Elim demirden geçmiyor. Biraz ablalarımla sohbet ettim. Videoma başlamadan önce Derman ablam aradı. İlkay ablamla konuştum. Onlar da ev hazırlıkları toparlıyorlar. Ondan sonra Rukiye ablam aradı. O beni arıyor, ben duymuyorum. Ben onu arıyorum, onun interneti çekmiyor. Bir türlü birbirimize ulaşamadık. Ta sonunda konuştuk. Onlar da iyiymiş çok şükür. Herkes yerinde. Hasan kardeşim aradı. Aksaray'daki evimiz faaliyete geçiyor arkadaşlar yavaş yavaş. İnşallah en kısa zamanda bir Aksaray evimizin turunu yaparım, sizlere paylaşırım son halini. Arkadaşlar bu bezleri soranlar var. Şöyle göstereyim. İlbays'ın bezi. Şimdi ben bunu yaşıyla sildim. İsterseniz ıslatıp da silebilirsiniz. Hiç nem kalmıyor. İlk zamanlar hiçbir özelliğini göremediydim. Hani diğer bezler gibi geldiydi. Ama şimdi anlıyorum ki kurulamadan da kendi kendine kuruluyor.
Dışarısı çok tozlu. İçeride fazla kir çıkmadıydı ama dışarısı bayağı kirli. Keşke evimizi yaptırırken imkanımız iyi olsaydı da şu camı da bu tarafa açılır yaptırsaydık arkadaşlar. O zaman herhalde iki katı parası alıyorlar diyor Serkan ama tam bir bilgim yok. Şimdi ben çok seviyorum cam silmeyi. Hani baktığım zaman böyle tertemiz olduğunu görmek beni mutlu ediyor. Ama ne yazık ki camlarımı neredeyse kaç aydır silemiyorum arkadaşlar. Gerçeğini söylemek gerekirse niye silemiyorum? Elim geçmiyor, canım istemiyor silmeyi. Şimdi burayı yaptığım zaman şu kolum girmiyor arkadaşlar. İnternetten araştırdım. Mıhlandızlı temizleme aletleri varmış. Ama onu da araştırdım. Mesela bizimkiler pimapen. İki tane pencere. Arada boşluk olduğu için mıhlandız diğer mıhlandızı bulup da tutamıyormuş. O cam temizleme aparatları sadece iş yerlerindeki tek camlar için geçerliymiş. Onu da araştırdım. Ben bu şekilde iki camımı da temizleyeyim. Mutfağımı silerken görüşürüz canlar. Arkadaşlar mutfağımın camını sildim. Perdemi çektim. Bu tarafı da dışarıdan sildim. Çok da temiz oldu. Arap sabunu gerçekten tertemiz yaptı arkadaşlar. Diğer tarafta da göstereyim şöyle. Buraya elim geçmedi. Bezime bir tane bazlama pişirdiğim tahta vardı arkadaşlar. Onu sardım. Daha sonra içini dışını tertemiz sildim. Mutfağımızın camı da güzel oldu. Sinekliğimi de çıkardım. Onu da yıkadım arkadaşlar. Tekrardan taktım. Artık bu bana epey gider. Şu köşe biraz kalmış. Oraya o söylediğim gibi bez girmedi. Bu köşeler bayağı esiyor bizim buralar toprak olduğundan. Perdemi de daha geçen hafta yıkadım. Hemen onu da göstereyim. Burası sürekli açık olduğu için şu perdemin üst kısmı hemen görüyorsunuz. Şöyle elimle göstereyim. Kirlenme yapıyor. Yani koy yerinde anca temizlik bu kadar. Şimdi viladama suyu doldurayım arkadaşlar. Tekrar Arap sabunu döküp buraları bir sileyim. Halısını sereyim. Arkadaşlar viladamı getirdim.
Şu penceremin kenarı yağlanmış, oraya da yağ çözü döktüydüm. Arap sabunu azıcık döküyorum. Bir adamı onunla sileceğim mutfağımı. Çünkü gerçekten çok güzel bir temizlik elde ediliyor. Bir taraftan da ortalığı toparlıyor. Bitmek bilmeyen işlerim. Daha bir gün olsun ayağımı sere sere. Bugün de işim yok, oturum. İyice bir dinlenim dediğim gün olduğu hatırlamıyorum arkadaşlar. Hatta takipçilerim de yazıyor bana. Bir gün de otur ne olur. Bir çay kahve eşliğinde sohbet et, canlı yayın aç diye. İnanın ben de çok istiyorum ama öyle bir günüm yok. <laughs> Boş günüm yok. O yüzden iş varken oturulmuyor sevgili takipçilerim. Şu pencerenin önünden silerken bayağı şeyler düştü. Orada pamucuklar oluşmuş. Yukarıda örümcekler tutmuş. Şuradaki neymiş? Sakız gibi. Kalktı. Biladanın ucunda en çok sevmediğim şey saç kılı. Nefret ediyorum. Burada da bir tane çöpümüz var. Diğer çöpümüzü atmak için gönderdik arkadaşlar. Çöpümüzü ya Ayhan döküyor, ya İbrahim döküyor, ya da Serkan döküyor. Allah'tan onlara döktürüyorum yani. Arada bir güzel sıkıyor. Ayağım böyle koymasam çıkıyor. O yüzden koymak zorunda kalıyor.
Anne.
Sevgili takipçilerim, ben mutfağımı sildim. Çocuklarım da halımı sirkeledi. Şimdi halımızı serelim ve tekrar üzerini süpüreceğim. Arkadaşlar ben mutfağımı temizledim. Şimdi turşumu kuracağım. Turşumuzu sizlerle birlikte kuralım isterseniz. Hadi tezgahımıza geçelim. Arkadaşlar ben bugün gerçekten çok yoruldum. Hani bir söz var ya, dilim boğazıma kaçtı diye. Dilim boğazıma kaçtı, artık nefesim çıkmıyor. Çok yoruldum. Buraya falan süpürge tuttum. Yine balkonumu tertemiz yaptım, süpürdüm. Aşağıyı sabahleyin sizlere gösterdiydim biliyorsunuz. Berbat bir şekildeydi. İki tane ocak vardı burada. Ocağı Ayhangil götürdü Arda'yla birlikte. Ben burayı süpürdüm arkadaşlar. Külünü doldurdum. Leğenimin dışını sürttüm. İçi bayağı bu şekilde yanmış. İzleyicilerim yorum yapmış. Elmascığım oraya bir tane teneke korsan eğer o leğenin bir daha yanmaz diye. Biraz sonra patlıcan közleyeceğim arkadaşlar eğer vaktim olursa. Düdüklüye tavuk koydum. Pilav yapacağım. İsterseniz artık turşumuzu yapma işlemine geçelim. Eğer bir oturursam bir daha beni kimse kaldıramaz. Gerçekten çok yoruldum. Arkadaşlar kavanozlarımı getirdim. Yine şöyle bir köpüklü sudan geçireyim dedim. Tertemiz olsun. Elinin yüzünün tozu gitsin.
Bunu sevmedim. Makinamız bunu bir güzelce yıkasın arkadaşlar. Onda lekeler gördüm. O lekeleri bir alsın. Ben kir sürtmek istemedim çizilmesin camım diye. Bayağı kavanozum varmış canlar. 14-15 kavanoz soslu turşu kurdum. 14-15 kavanozda kahvaltılıklı kurdum. Bir 5-6 da bundan kurarsam bu sene bayağı turşu oldu yine. Hani kurmayayım yeter diyor. Yiyeceğimiz kadar yapın diyor. Gözüm hiç aza döleşmiyor. Ama çok yoruldum, görüyorsunuz halimi. Vallahi birden yaşlandım gibi oldum aynı. 2 gündür pek koşturarak çalışıyorum. Yani bildiğiniz gibi değil. Nereden başlayacağımı şaşırıyorum yani adeta. Böyle üzerimde bir şey oluyor. Acaba nereden başlasam da bitirsem ki diye düşünüyorum. Ama doluya koyuyorum almıyor, boşa koyuyorum dolmuyor. Karpuz keseceğim. Yemeğimizin yanında tavuğumuz da pişiyor arkadaşlar. Çocuklarımıza biraz sonra tavuklu pilav yapacağım. İbrahim çok seviyor tavuklu pilavı. Ben şimdi şöyle ilk olaraktan bu turşumun sirkesinden başlayacağım. Arkadaşlar normalde 1 kiloluk bibere 1 kilo su dökeceğim. Öyle ayarlayacağım. Yapmak isteyenler varsa ben de Halide bacımdan aldım tarifini. Onun vermiş olduğu tarifle yapacağım. Bu benim 1 kiloluk cam kavanozum. Bu ölçüyle yapacağım. Şöyle 2 1 kiloluk daha koyacağım. O da kettle'ımda kaynasın. Şimdi bunu şöyle bir kaynatayım. Tenceremin içine normal şöyle standart bardağımla her 1 kilo bibere 2 bardak Bir bardak dökeceğim arkadaşlar. 1 2 3. 1 litreye de 2 yemek kaşığı koyacağım. 1 kiloya. Şimdi bizimki 3 kilo olduğu için 6 yemek kaşığı tuz koyacağım arkadaşlar. Normal kaya tuzu. 1 2 3 4 5 6. Suyum bir kaynasın. Ayhan da oda spreyi sıktı bu arada. Ondan sonra hemen biberimi doğramaya işlemine geçeceğim. Sarımsağımız var. Sirke, tuz, sarımsak. Ve ben buna balık biber diyorum. Papillerle mi, papillerle mi öyle bir adı varmış bunun. En iyisi balık biber. Ben bildiğim dilden konuşayım arkadaşlar. Papilla biberi miymiş, neymiş? 3 kilo aldım ben pazardan. Eğer seversem bir 3 kilo daha yapmayı düşünüyorum. Biz biliyorsunuz acıyı çok seviyor. Biberim burada ıslı dursun. Ben şu şerbetimi bir koyun. Şerbet diyorum. Sanki tatlı yapıyorum. Sirke mi arkadaşlar? Siz de şimdi oradan yazıyorsunuzdur bana Elmas şerbet değil sirke sirke diye. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Ocağıma alayım. Tenceremin de ağzını kapatayım. Bu kaya tuzlarım burada eriye dursun canlarım. Sirkemi çekeyim. Şu şeftaliyi de çekeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce biberlerimi yıkayayım güzelce.
Ben biberlerimi bu şekilde doğrayayım canlarım. Görüyorsunuz normal elimin ölçüsüyle doğruyorum. Tamamen bitirdikten sonra kavanozlarımıza yerleştirirken görüşürüz. Arkadaşlar ben biberimi doğradım. Kavanozlarımı da şöyle alacağım. Bayağı kavanoz yıkadım. Kaç kavanoz olur bilmiyorum. 8 tane getirmişsin. Ama çok acı biber. Elime eldiven de giymedim. Şeffaf eldiven yoktu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da bayağı zevkliymiş ama acı biraz. Eldivenle yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Turşudan sonra ben ellerimi ne yapacağım onu düşünüyorum. Ben böyle bolca bir sarımsak yaptım. Sabahleyin yine turşum vardı. Onun için yaptıydım.
Sarımsak soymuşken, elim dedim değmişken buna da yapayım dedim. İyi yapmışsın bak. Şimdi hazır elime geçti. Eğer şu saatte bana sarımsak soydu deselerdi yapmazdım arkadaşlar. Çünkü Cinganın karısını boşadığı saat gibi oldu aynı. Yoruldum. Belim artık yürümüyor. Ayaklarım tutmuyor gibi. Topuk dikeni de var herhalde topuğumda. İnanın üstüne bastığım zaman canımı yakıyor. Yine ben bir doktora giderim herhalde bu ayak yüzünden. Bilmiyorum artık ne yaparız. İnşallah kavanozum yeter. Çünkü diğer kavanozlarım aşağıkilerde, aşağıya da geri gitmek istemiyorum. Bugün bayağı bir merdiven indim çıktım. Bugün sanki biraz sizlere çok şikayette bulundum gibi hissettim şu an. Ama gerçekten yoruldum arkadaşlar. Tek başına bir evin kadını gerçekten hepsine koşturduğu zaman yoruluyor. Keşke bir kızım olsaydı, o da ben bu işleri yaparken evimi barkımı görseydi. Bazen demiyor değilim diyorum. Tavuğumuz da pişti. Biraz sonra Serkan da gelir. 7 kavanoz oldu. İyi. Bayağı da iyi oldu. Ben bu turşuyu ilk defa kuruyorum sevgili takipçilerim. Ama tarifini aldım. Görüyorsunuz, sizlere de paylaştım. Yani benden izleyen takipçilerim soruyor kaç ölçü yaptın diye. O yüzden onlara da kolaylık olsun diye böyle ölçülü yapayım dedim. İstesem doğrayıp kafama göre de kurabilirdim turşumu. Şimdi benim kurduğum turşu 3 kiloluk biber için geçerli. Hemen şuradan cezvemi alıp kaynatmış olduğum sirkeli suyumu getireyim arkadaşlar. Şu sarımsağım da israf olmasın. Bayağı bol bol oldu. Zaten elmasın her şeysi bol. Eli de bol, gönlü de bol. Rabbim veriyor. Kurban olduğum Allah. Ne istersem onu veriyor Cenab-ı Mevlam. Şimdi bunu sularını döküp sirkeli sularını ağızlarını vakumlayacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle yarısına kadar dolduracağım. Sirkeli su olduğu için belki hepsine yetmeyebilir. Çünkü diğer kaynatmış olduğum suyum da kettle'ımın içinde. 1 litresi de orada arkadaşlar. Hepsine sirkeli suyu dökeyim. Geri kalan, yarım kalan yerine de normal kaynar su döküp kapatacağım. Arkadaşlar hepsi eşit oldu. Hepsine şöyle bir tane küp şeker bırakacağım. Niye bırakıyorum? Bir tane takipçimden duyduydum. Ben bütün turşularıma küp şeker atarım diye dediğini duyduydum. Bir küp şekerden bir şey olmaz diye düşünüyorum. İnşallah bozmaz turşularımı. Geri kalan kısmında kaynatmış olduğum kaynar suyumu döküp ağızlarını kapatacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, tam 3 litre su oldu. Verdiğim tarif 6 kavanoz turşu oluyor. Suyum da tam geldi. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ağızlarını kapatalım. Şöyle ben bir iki gün gözümün önünde duracağım bunları arkadaşlar. Ayhan! Ayhan! Şu kavanozlarını bir sık oğlum, sen benden kuvvetlisin. 7 kavanoz, 4, 6, 7 kavanoz turşum oldu arkadaşlar. İnşallah bu videomu beğenirsiniz. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Gerçekten yorgunum ama bir şeyler paylaşmak için, hani birilerine belki bir faydam olur diye. Eğer bu turşularımı beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Gözüküyor mu Ayhan? Bak hele turşularım.
Hı hı.
Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın canlarım.
Arkadaşlar akşam yemeğimizi de yiyor. Tavuklu pilavımızı yaptık. Hemen yanında karpuz var. Yoğurdumuz var. Bugün sinimizi getirmedik. Direkt öyle koyduk. Bizlere afiyet olsun.